Dünya dışı yaşam bulduğumuzu nasıl anlarız? Dünya dışı bakteriler görsek canlı olduklarını anlar mıyız? Uzaylı yaşamın varlığını nasıl test ederek saptarız? Uzaylı söylentileri aksi kanıtlanana kadar gerçek değildir. Uzaylı sinyali sandığımız şeylerin sebebi başkadır ama her kuralında bir istisnası vardır. Ya uzaydan gelen o radyo sinyalleri uzaylılara aitse veya meteor taşlarının gözeneklerindeki o mikroskobik izler gerçekten uzaylı bakterilerin eseri ise? İnsanlar bin dokuz yüz yirmi dörtten beri uzaydan gelen ve dünya dışı zekaya ait olan radyo sinyallerini arıyor. yirmi bir yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Mars gezegeni Dünya'ya seksen yılda olmadığı kadar yaklaştı. Böylelikle Amerika Birleşik Devletleri otuz altı saat süreli Ulusal Radyo Sessizliği Günü ilan ederek Mars'tan gelen uzaylı radyo sinyallerini araştırdı. Bu konu eğitimin ve kitap okumanın önemini gösteriyor. Çünkü A B D'ye esin kaynağı olan yapıt H G Wells'in bin sekiz yüz doksan yedi tarihli Dünyalar Savaşı bilim kurgu romanıdır. Bu romanda Marslılar dünyayı işgal eder. Oysa çizgi roman ve bilim kurgu meraklılarının bilmesi gereken bir detay daha var. Ulusal Radyo Sessizliği Günü uzayda hayat konusunu popülerleştirdi. Böylece bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ünlü Amerikalı çizer Philip Francis Nolan iki bin dört yüz on dokuzda geçen Buck Rogers çizgi romanını çıkardı. Ondan ilham alan Alex Raymond da bin dokuz yüz otuz dörtte Flash Gordon çizgi romanını yayınladı. Kısacası büyük uluslar salt teknolojiyle değil, bilim, sanat ve edebiyatla da geleceğe yatırım yaparak gelişiyor. Buna karşın modern uzayda yaşam arama çalışmaları yirmi Temmuz ve üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıda Mars'a iniş yaparak gezegende ilk kez yaşam arayan Viking bir iki sondalarıyla başlamıştır. Viking seferlerini yöneten kişi ise ünlü popüler bilimci ve ilk Kozmos belgeselinin sunucusu Carl Sagan'dır. Ünlü gezegen bilimci, Kaliforniya, Pasadena'daki nasa Jet İtki Laboratuvarı'nda ziyaretçi bilim insanı olarak çalıştı. Venüs'e giden Mariner iki ve dokuz ile Mars'a giden Viking seferlerini tasarlayarak yönetti. Sagan'ı bin dokuz yüz seksen beş tarihli Mesaj Çekirdek Bilim Kurgu romanı ve bin dokuz yüz doksan yedi tarihli Karanlık Bir Dünyada Bilimin Mum Işığı kitaplarından tanırız.
Yönetmen Robert Zemeckis de başrolde Jodie Foster'ın rol aldığı aynı adlı filmde Sagan'ın romanını uyarlamıştır. Peki Viking sondaları Mars'ta yaşam buldu mu? Dünya dışı yaşam aramaya buradan başlayalım isterseniz. NASA'nın sadece iki adet Viking sondası vardı ama Mars'ın ön ve arka yüzüne inerek olabildiğince geniş bir kapsama alanı elde ettiler. bin dokuz yüz altmışlarda Mars yörüngesine giren Mariner sondaları kızıl gezegenin kurak bir çöl olduğunu göstererek Percival Lowell'ın Marslar ve su kanalları rüyasını yıkmıştı. Öte yandan Tarzan'ın yaratıcısı Edgar Rice Burroughs'ın Marslı Komutan romanları ve Gordon çizgi romanları Marslıların Serüvenleri yayınlanmaya devam ediyordu. Kısacası bin dokuz yüz yetmiş altıda Vikingler Mars'a inerken Amerikalı bilim insanları bile kızıl gezegende yaşam bulmak için gaza gelmişti. Viking sondaları Mars toprağına radyoaktif karbonla işaretlenmiş besin çözeltisi enjekte ettiler. Mars toprağında mikroplar varsa çözeltiyi metabolize edecek ve atık olarak hava, karbon izotoplu radyoaktif gaz verecekti. Bu da sonda verilerini inceleyen biyologlara Mars'ta yaşam olduğunu gösterecekti. Mars dünyanın yarısı büyüklüğünde olduğundan birbirinden dört bin kilometre gibi müthiş bir uzaklıkta olan her iki sonda da Mars bakterileri bulduğunu duyurdu. Hatta biyologlar toprağı yüz altmış dereceye kadar ısıtarak yaşamı yok edecek bir kontrol deneyi de yaptılar. Bu deney sonuçları negatifti. Böylece bilim insanları o yıllarda Mars'ta yaşam olduğunu düşündüler. En azından kısa bir süre için. Çünkü Mars'a son kırk beş yılda gönderilen hiçbir sonda uzaydan bakınca ya da yerde mikrop izi göremedi. Nitekim bilim camiasında öte gezegenlerden Europa'nın yüzeyine kadar ortalama olarak her iki buçuk yılda uzayda yaşam bulundu haberleri yayılır. Ama bunların hepsi boş çıkar. Bilim insanları mı uzayda yaşam aramayı bilmiyor, yoksa asparagas haberlerin kurbanı mı oluyoruz? Bunun için Viking sondalarına geri dönerek Mars'ta neden bakteri düzeyinde yaşam olduğunu sandığımızı inceleyelim. Viking sondaları öncelikle kendi deneylerini tekrarladı ama ek besin enjeksiyonları bakteri gazı çıkmasına yol açmadı. Oysa dünyada bunu her yaptığımızda bakteri izleri bulduk. Demek ki bilim insanlarının Mars'ta yaşam olduğuna dair şaşırtan bir şey vardı. Peki neydi bu? NASA'nın iki bin altıda Mars'a inen Phoenix sondası ilk Viking deneylerindeki gazın biyolojik değil kimyasal olduğunu anladı ve bizi yanıltan suçluyu da buldu. Mars yüzeyi aşırı zehirli ve yakıcı perklorat tuzuyla kaplıdır. Bu toksik kimyasal yine Mars'taki hipokloritin yan ürünüdür. Vikingler besin çözeltisini toprağa enjekte edince bu çözelti perkloratla tepkimeye girdi ve ilk başta bakteri atığına benzer gazlar çıkardı.
İkinci denemede bu olmadı. Çünkü hipoklorit ve perklorat ilk deneyde gerçekleşen kimyasal tepkimede tükenmişti. Kontrol deneyinde uygulanan yüksek sıcaklıkta hipokloritin yok ederek atık gaz saptanmasını önlemişti. İşte bu yüzden uzaylılar var haberleri aksi kanıtlanana dek yanlıştır. Nitekim bakteriler ve diğer mikroorganizmalar birçok kimyasal madde üretir. Oysa bunların cansız topraktaki inorganik kimyasal süreçlerle üretilmesi de mümkündür. O yüzden bilim insanları inorganik kimya ile açıklanan hiçbir işareti dünya dışı yaşam belirtisi sanmaz. O kadar çok yanıldılar ve düş kırıklığına uğradılar ki artık onlara mana bulamayız. Örneğin biyologlar Antarktika'ya düşen bir Mars meteor taşının içinde mikroskobik solucanlara benzeyen oyuklar saptadı. Bu tür izler dünyada üç buçuk milyar yıllık en eski bakterilerden kalmadır. Doğal olarak Mars'ta yaşam olduğunun haberleri yayıldı. İşin ilginci Mars'a çarpan başka bir meteor taşının uzaya fırlattığı bu taş sonradan dünyaya düşmüştü, dört milyar yıllıktı. O yıllarda Mars'ın okyanuslarla kaplı olduğunu ve Mars atmosferinin oksijen içerdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu meteor taşı yaşamın dünyadan önce Mars'ta ortaya çıktığı, hatta hepimizin Mars'ta olduğu anlamına da gelebilirdi. Sonuçta ilk canlıların dört milyar yıl önce belirdiğini biliyoruz. Böylece halk arasında Mars'ın dünyayı dört milyar yıl önce kozmik tohumlamayla döllediği teorisi yayıldı. Hatta o zamanki A B D Başkanı Clinton T V'ye çıkıp Mars'ta yaşam olabileceğini söyledi. Sonuç olarak fırsatçı Hollywood, Carl Sagan'ın Mesaj romanını alelacele sinemaya uyarlayıp bin dokuz yüz doksan yediye yetiştirdi. Peki bir A B D başkanını bile T V'ye çıkaran bu meteor taşının bulunmasının üzerinden yirmi beş yıl geçmesine karşın neden okullarda Mars'ta yaşam dersleri yok? Bunun nedeni kimyacıların meteor taşındaki izleri inorganik kimyasal süreçlerin üretebileceğimizi göstermesidir. Ayrıca Antarktika'ya düşen taşa dünya mikropları da bulaşmış olabilir. Unutmayın ki dünya dışı yaşamı kanıtlama yükü uzayda veya uzaydan gelen hayat buldum diyenlerin sırtındadır. Neden mi? Sıra dışı kanıtlar gerektirir. Bu sözleri Arthur Conan Doyle'un ünlü polisiye roman karakteri Sherlock Holmes söylemiştir. Hatta tam gerekirse olanaksızı elediğiniz zaman geriye kalan şey ne kadar olanak dışı olursa olsun gerçek olmalıdır. Dahası Oumuamua kuyruklu yıldızında anlattığımız gibi artık bilimsel ciddiyetini yitirmiş olup kariyer intiharında bulunan Harvard kökenli bir astrofizikçi de Oumuamua uzay gemisidir derken sık sık bu cümleyi dile getiriyor.
Holmes'un söyledikleri elbette mantıklıdır. Olanak dışı şeyler düşük olasılıkla gerçekleşebilir ama olanaksız şeyler asla gerçekleşmez. Öte yandan bilim tutarlı önermelerle değil, geçerli önermelerle işler. Bu yüzden mantıklı konuşmak yetmez. Varsayımların deney ve gözlemlerle kanıtlanması gerekir. Öyle ki Oumuamua kuyruklu yıldızının nasıl oluştuğunu geleneksel açıklamalarla gösteremiyoruz ama bu Oumuamua'nın uzay gemisi olduğunu kanıtlamaz. Neden kuyruklu yıldız olduğunu da söyleyeceğim fakat evrenin çok büyük bir pratikte sayısız olasılık içerdiğini unutmayın. Birçok şeye aklımız ermez ama zamanla bunların uzaylı gerektirmeyen sıradan açıklamalarını buluruz. Öyleyse Oumuamua neden uzay gemisi değil? Birkaç yıl önce Güneş sistemine başka bir yıldız sisteminden gelen bir gök cismi girdi. Bunun asteroid mi, kuyruklu yıldız mı olduğu uzun süre tartışıldı ve bu konuyla ilgili birçok yazı yazıldı. Oumuamua iç güneş sistemine çok dik bir açıyla ve hızla giren soluk kızıl bir noktaydı. Üstelik ambulans ışıldağı gibi ışık çakıyordu. Oumuamua, güneş sistemimizdeki diğer cisimlerin döndüğü tutulum düzlemine oldukça dik bir açıyla geldi. Bu da sistemdeki diğer gök cisimlerinden çok hızlı gitmesiyle birlikte başka bir yıldızdan geldiğini gösteriyordu. Oumuamua güneş sistemi dışından geldiğini kanıtladığımız ilk gök cismidir ve tabii ki tarih kitaplarına geçmiştir. Ayrıca kuyruklu yıldızların uçucu maddeler içerdiğini ve güneşe yaklaştığında bunların buharlaştığını biliriz. Öyle ki kuyruklu yıldızlar gaz çıkarır ve bu da ünlü kuyruklarını oluşturur. Gaz kaçırmak roket egzozu gibi işler ve kuyruklu yıldızı milyonlarca yıllık sürede komşu yıldızlara iten etkiyi sağlar. Tabi yıldızların yer çekimi de gerek onları çekerek gerekse diğer sistemlere savurarak yıldızlar arası ulaşımı kolaylaştırır. En azından ömür kaygısı olmayan cansız nesneler için. Buna karşın her gelişme Dünyalar Savaşı romanının yaptığı gibi bilimi teşvik etmez. Bazen hiç istenmeyen uyduruk iddialar ortaya atılmasına neden olur. Nitekim iki bin on altıda bizzat Hawking, Starshot lazer yelkenli yıldızlar arası sonda projesini duyurmuştu. Belli ki bu haber Harvard'lı astrofizikçiye esin kaynağı oldu. Çünkü iki bin on dokuzdan beri Oumuamua'nın güneş yelkenli bir uzaylı gemisi olduğunu söylüyor. Neden derseniz bu kuyruklu yıldızın geleneksel bir kuyruğu yoktur. Zorlama bir fikir gibi geldiyse haklısınız. Oumuamua'yı yakından tanıyalım. Oumuamua'nın kuyruğu yoksa doğal roket motoru da yoktur. Öyleyse yapay itiş sistemi vardır ve kendi çevresinde taklalar atarak döndüğüne göre bu da güneş yelkenidir. Kısacası Oumuamua uzay gemisidir. Astrofizikçi öyle söylüyor ama buna dair hiçbir kanıt yok. Buna karşın kuyruklu yıldız olduğunu gösteren çok makul bir açıklama var.
Oumuamua büyük olasılıkla Plüton gibi buzlu bir dünyaya çarpan meteor taşının etkisiyle uzaya fırlayan bir yer kabuğu parçasıdır. Neden Plüton derseniz bu cüce gezegenin yüzeyi metanla kaplı olup bunlar güneşin mor ötesi ışınlarıyla kızararak diğer hidrokarbonlara dönüşür. Bu da kuyruklu yıldızın kızıl rengini açıklar. Dahası Oumuamua'nın kuyruğu var ama azottan oluşuyor. Kuyruklu yıldızdaki azot buzu buharlaşınca görünmez azot gazı çıkarır ve bu da Oumuamua'yı uzayda iter. Bu açıklamayı da kesin olarak kanıtlayamayız. Yine de Oumuamua'yı doğal yollarla açıkladığımız sürece uzaylı eseri olduğuna inanmamız için daha fazlasını yapması gerekir. Peki ya Mars'taki metan gazı ve Europa uydusu? Son yıllarda Mars'ta dolanan meraklı kedi Curiosity, mikrop kaynaklı olabilecek metan gazı izleri buldu. Yörüngedeki uydular da zaman zaman görünen ama uzun süreler boyunca kaybolan, üstelik miktarı da sanki rastgele değişen bu izleri onayladı. Oysa özellikle de dengesiz olmasından yola çıkarak metan gazının Mars'taki inorganik süreçlerle üretildiğini düşünüyoruz. Bir de Jüpiter'in uydusu Europa var. Ama bu kez hayata elverişli olduğunu uzun zamandır bildiğimiz buzaltı okyanusundan bahsetmeyeceğiz. Bunun yerine Europa yüzeyindeki buz çatlaklarının Plüton gibi kızıl kahverengi izlerle kaplı olduğuna dikkat edelim. Bu çatlaklar sıcak buzaltı okyanusa açıldığından yüzeyde buz volkanı kaynaklı jeotermal süreçler görülüyor. Kısacası bu izler sıcak suda yaşayan bakteri kolonilerine ait olup bakteriler gayzerlerle yüzeye çıkıyor olabilir. Öte yandan pas izi de olabilir. Bu da bizi Venüs atmosferindeki fosfin izlerine getiriyor ki bu konuyla ilgili birçok iddia ortaya atıldı. Fosfin izlerinin Venüs'te yaşam belirtisi olabileceği söylendi. Ayrıyeten ölçümlerin yanlış yapıldığı ve fosfin izlerinin tümüyle silinmese de beklenenden çok daha az fosfin olduğu belirtildi. Venüs'teki az miktarda fosfinin dedektör hatası olabileceği, gerçekten var olsa bile nadir fosfini yine inorganik süreçlerle açıklamanın mümkün olduğu dile getirildi. Gelelim en ilginç uzaylı iddiasına, Tabby yıldızı ve Dyson küresi. iki bin on beş yılında uzayda uzaylı göstergesi Dyson küresi mi var başlıklı bir yazı yazıldı. Kısa bir süre önce bunu ciddi ciddi dünya dışı uygarlık izi olduğu düşünüldü. Ne de olsa gelişmiş uygarlıklar yaşadıkları gezegene yaşam veren yıldızların çevresinde Dyson küresi denilen dev kafesler inşa edebilirdi.
Böylece yıldız ışığı ve ısısının büyük kısmını yakalayıp bizzat güneşi füzyon reaktörüne dönüştürebilirdi. Bu kafes yıldız ışığının parça buçuk gölgeli olmasına yol açıyordu. Tabitha Boyakian tarafından keşfedilen Tabi yıldızı da böyle gölgeliydi. Yıldızın ışığı düzensiz olarak gölgelendiğinden fizikçiler bunun sebebinin bir Dyson kafesinin parmaklıkları olduğunu düşündüler. Öte yandan bu sıra dışı iddiayı yine sıra dışı bir kanıtla çürüttük. O yüzden Holmes'a kafadan inanmayın. Tabi yıldızına çok yaklaşan bir gezegen yıldızın gelgit etkisiyle parçalanacaktır. Gezegen parçalanmasa bile yörüngeden kopan bir uydu yıldıza yaklaşıp parçalanabilir. Bu da yıldızı saran bir toz bulutu ve kısmi halkalar oluşturur. Sonuç olarak kaotik şekilde gölgelenen bir yıldız görürsünüz. Tabii bir de wow sinyali var. Bunu da uzaylı sinyali sandığımızdan adına Türkçe vay canına sinyali diyoruz. Ohio Eyalet Üniversitesi zamanında dünya dışı zeka arayan SETI projesiyle işbirliği yapmıştır. Nitekim on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide üniversitenin Büyük Kulak Radyo Teleskobu wow sinyalini yakaladı. Her durumda wow sinyali gerçekten yapay ve dünya dışı görünüyordu. Bazıları sinyal kaynağıyla dünya arasına giren iki kuyruklu yıldızın işi bozduğunu söylediler. Oysa üniversite ekibi o sırada sinyalin kesintisiz geldiğini kanıtladı. Her durumda wow sinyali bir daha gelmedi. Ta ki yirmi dokuz Nisan iki bin on dokuza kadar. O tarihte Avustralya'daki Parker Radyo Teleskobu bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin parlama süreçlerini takip ediyordu. Bu sırada dokuz yüz seksen iki bin megahertz frekansında radyo sinyali aniden güçlendi ve üç saat boyunca pik yaptı. Aslında sinyali iki bin yirmide çığır açan dinleme projesi kapsamında olası uzaylı sinyallerini analiz eden bir öğrenci keşfetti. Özetle wow sinyali ve ikinci sinyali tekrar tekrar analiz ettik. Nötron yıldızı gibi doğal kaynakları, hatta T V ve radyo yayınlarıyla telsiz sinyali gibi dünyevi kaynakları elimine ettik. Buna rağmen tek seferlik bu sinyaller gizemini koruyor. İşin ilginci Proxima çevresinde yaşama uygun uzaklıkta dönen bir gezegen var. Bu yüzden dünyaya en çok benzeyen gezegenlerden biridir ama Proxima'da kuduruk bir kırmızı cüce. Çok güçlü taçküre kütle atımları yoluyla korkunç radyasyona yol açıyor. Bu şiddetli güneş fırtınaları varsa gezegen atmosferini çoktan yakıp tüketmiş olmalı. Dahası Proxima sisteminde teknolojik bir uygarlık varsa sistemin yakınlığından yola çıkarak Samanyolu'nda milyarlarca uygarlık olması gerekir. Bu da istatistiksel olarak inanılmaz ölçüde yüksek bir sayı. Öyleyse gerçekten herkes nerede? Bugüne dek ne zaman uzaylı izi bulduk desek doğal açıklamasını yaptık. Hiçbir iz ve sinyal kuşkuya yer bırakmayacak şekilde tekrarlanmadı. Bu uzaylıların olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece Samanyolu ve evren çok büyük.
Teknolojik uygarlığımız ise ancak bin dokuz yüz altmışlardan sonra uzaydaki radyo sinyallerini yetkin olarak araştırmaya başladı. Bu da bir insan ömrü bile etmiyor. Dolayısıyla uzayda yaşam varsa elli yıl daha haberimiz olmayabilir. Öte yandan önümüzdeki elli yılda dünya dışı zeka bulamazsak işler karışır. Fermi paradoksu nedeniyle galaksimizde dünya dışı uygarlıklar olması gerekiyor. yüz yıllık dinleme süresi ise elli ışık yılı yarıçapındaki bir alanda birkaç yüz yıldıza ulaşmak demek. İstatistiksel olarak bu yıldızların en az birinde çağdaşımız olup bizim yöne sinyal gönderen dünya dışı zeka olmalı. yüz yılda uzaylılardan haber alamazsak herkes nerede diye özetleyebileceğimiz Fermi paradoksu kesinleşecek. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.